Ben öğretmen olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü heyecan veriyor bana şu çeşme, şu kervansaray, şu cami, şu türbe, şu davul, şu zurna, şu halay, şu horon, şu bar, şu zeybek bana heyecan veriyor. Anamın yazmasındaki oya, söylediği ninni, ağıt, tat alıyorum ekmeğimden aşımdan. Gurur veriyor bana milli kültürüm. Ben
öğretmen olmak istiyorum.
Ben öğretmen olmasam diyorum. O zaman kim öğretir güzel Türkçemi? Henüz anne diyen dillere, kim öğretir insanlığı, duyguyu genç nesillere? Kim öğretir büyüğünü saymayı, küçüğe şefkatle sevmeyi?
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben öğretmen olmalıyım diyorum. Çünkü vatanımı severim. Sen buram buram tutan vatan sevgisi, sen burcu burcu kokan Türklük duygususun. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen öğretmen olmalısın. Ben öğretmen olmak istiyorum.